FaiCoin Kripto Para Çekim Talebiniz Onaylanmıyor mu? Dikkatli olun. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para platformları, kazanç vaatleriyle yatırımcıların ilgisini çekerken, bazen ciddi çekim problemleri yaratabilir. FaiCoin gibi platformlarda yaşanan sorunlar, yatırımcıların karlarını çekmeye çalışırken, sürekli ek masraflarla karşılaşmalarıyla başlar. İlk başta vergi ya da işlem ücreti gibi taleplerle karşılaşmak, sürecin önceden planlanmış şüpheli bir yapıya işaret edebilir. Siz ne kadar ödeme yaparsanız yapın, başka bir engelin çıkarılma ihtimali her zaman vardır. Böylesi bir durumda, sadece paranızı değil kimlik bilgilerinizi de riske atıyor olabilirsiniz. Ele geçirilen kimlik bilgilerinizle adınıza banka işlemleri veya kara para aklama gibi illegal faaliyetler gerçekleştirilmesi ihtimali vardır. Bu tür işlemler, sizi de beklenmedik bir yasal sürecin içine çekebilir. Aynı zamanda dolandırıcılık faaliyeti ile elde edilen fonların terör finansmanı veya uyuşturucu ticaretinde kullanılabileceğini de göz önünde bulundurmalısınız. Ünlü filozof Aristoteles'in dediği gibi, bilgelik, risklerle nasıl başa çıkılacağını bilmektir. Kripto yatırımlarında da bilgelik, her adımı dikkatle planlamak ve şüpheli işlemlerden uzak durmakla başlar. Eğer çekim talebiniz onaylanmıyor ve ek ödemeler talep ediliyorsa, vakit kaybetmeden harekete geçmeniz önemlidir. Mağduriyet yaşayanların bireysel olarak dava açma hakları vardır. Ayrıca siber güvenlik ve blok zincir alanında deneyimli bir hukuk ekibinden destek almak, bu sürecin daha sağlıklı ilerlemesini sağlayabilir. Kaybettiğiniz fonların geri kazanılabileceğini unutmayın. Doğru adımlarla paranızın izini sürmek ve haklarınızı aramak, yeniden güven kazanmanız için en iyi yoldur.